Ben Aydil Erçoklu, Capital Sports Media'nın satış direktörüyüm. Capital Sports Media bir spor ajansı. Dolayısıyla ekip içerisindeki motivasyon ve dinamizm bizim için çok önemli. Workinton'ın da Bodrum'da böyle bir çalışma alanı oluşturduğunu öğrendiğimizde açıkçası hemen deneyimlemek istedik. Geldik ve dört gün burada kaldık ve gerçekten e, açık havanın, e, motivasyonun, güneşin ekip içerisindeki uyum ve çalışma etkinliği açısından ne kadar önemli olduğunu tekrardan öğrenmiş olduk. Burada sabah güzel bir kahvaltı yapıp arkasından Mini Bodrum'da Workinton ofisinde çalışıp öğle arasında gelip burada su kayağı yapma şansınız var. Dolayısıyla çalışırken çok daha motive bir şekilde çalışıp kalan zamanı da doğada, güneşte, denizde geçirebiliyorsunuz ve gerçekten çok farklı bir deneyim. Mutlaka herkese tavsiye ediyoruz.